Hakan, şuraya baksana bir. Tanımadığım birinden mail gelmiş.
En kısa zamanda görüşmek üzere Gülten.
Kim bu abicim?
Hoppala, ben nereden bileyim, sana gelmiş. Eski kırıklarından biridir.
Haşa, ben böyle birini tanımıyorum. Aslında çok yakınındayım. En kısa zamanda tanışacağız. Kim bu deli ya?
Neyin var Volkan?
Ya neyim olsun? E, herhalde kadınlarla mesajlaşacak halim yok. Çalışıyoruz işte.
Eh, inanalım artık. Ne diyelim?
Merhabalar. Aa, gel kızım gel gel.
Aa, hoş geldiniz.
Aa, Gülten uzaktan bir akrabamızın kızı. Üniversite mimarlık son sınıf öğrencisi. Okuldan staj görmesini istemişler. Annesi rica etti. Ee, ben de yabancı bir yere gideceğini burada gözümüzün önünde olsun diye düşündüm.
Pek güzel düşünmüşsünüz.
Bir mahsuru mu var?
Bir mahsuru olur mu canım? Siz karar vermişsiniz zaten, bana laf düşer mi?
Aslında işlerimiz bayağı yoğun. Bir stajyerimizin olması fena olmaz yani. Ay.
Allah razı olsun yavrum. Güzelce öğretin işleri Gülten kızıma.
E, Volkan abi yok mu?
Dışarıda birazdan gelir, niye ki?
Hı?
Ay çok uzun zamandır görmedim. Hala öyle yakışıklı mı?
E, benim Hakan'a bir şey sormam lazım. E, müsaadenizle.
Ben de geleyim, muhasebeciye gideceğim. Bekle sen.
Aa! <laughs> Tamam mı Gülten kızım? Söylediklerimi sakın unutma.
Sen hiç merak etme Nermin teyzeciğim.
Oo, aferin sana.
Simge, duyuyor musun? Duyuyor musun kalbimin atışını, duyuyor musun? Bak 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 bak. Bana hiç sormadan kalbim çok hızlı atıyor.
Ay, ay.
Kesin! Kesin o kızı benim başıma sarmak için getirdi. Ben bilmiyor muyum bunu?
Ay Merve ya, daha neler?
Eğer öyleyse o kızın elimden çekeceği var ama.
Ay Merve ya.
Simge, kalbim çok hızlı atıyor.
Kızım artık bizim dediğimiz olacak.
Ay siz ne konuşuyorsunuz orada öyle fısır fısır? Bak kalbimin öyle pırpır çarpmaya başladı ona göre ha.
Ama ne konuşacağız kızım? Gülten'e burada sizlerin sözünden çıkmamasını tembih ediyordum.
Yengeciğim, bir isteğin var mı?
Ha. Yok canım yok.
E biraz iş verin kıza da bir şeyleri öğrensin.
Bizim bir şey öğretmemize gerek yok. Siz pek güzel yetiştiriyorsunuzdur onu.
Allah Allah, bu da ne demek şimdi kızım? Ben ne anlarım sizin işinizden?
Ha.
Al bundan dört tane fotokopi çektir. Birini de şu numaraya faks çek. Birini muhasebeye bırak, diğerlerini de bana getir. Anladın mı?
Anladım Merve yengeciğim.
Bir de Merve yenge değil, Merve Hanım.
<laughs>
Burası bir iş yeri.
Tamam Merve yengeciğim.
Merve Hanım.
Şey, Merve Hanım.
Ne yarım akıllı çıktın ya.
Maşallah ateş gibi evladım. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bu nasıl bir kahve? Hiç köpüğü yok.
İsterseniz hemen ben yenisini yapayım.
Yok yok aman istemiyorum.
Nesi var ayol kahvenin, mis gibi. Biz zamanında ne kötülerini içtik de gıkımız çıkmadı.
Ay keşke Şakire teyze burada olsaydı. Ne güzel falımıza bakardı değil mi?
İsterseniz ben bakarım.
Sahi anlar mısın?
Vallahi mahalledeki tüm konu komşu baktığım falların çıktığını söylüyordu ama.
Ay içeyim de hemen kapatayım o zaman.
Bütün gün şantiyede tozun toprağın içinde canım çıktı. Oh beyimiz ne güzel, klimalı odada püfür püfür gel keyfim gel. Hı.
Uğraşma benimle Volkan, canım çok sıkkın.
Hayırdır, ne oldu?
Dün gündüz eve hırsız girmiş.
Ne? Hırsız mı? Ne almış peki?
Pek fazla bir şey alamamış. Herkes evdeyken girmiş, iyi mi?
Allah Allah, şu işe bak.
Evlendiğimizde Hülya'ya taktığım bilekliği almış. Bir tek ona canım sıkıldı. Benim için de çocuklar için de manevi değeri çok büyüktü.
Hay aksi.
Vallahi Simge abla, şey, Simge Hanım. Böyle uzun süredir çözemediğim bir derdim var senin.
Ay var vallahi, nasıl bildin?
Aman canım, bunu bilmeyen mi kaldı?
Ay bir dakika Merve. Ee, ne olacak ona?
Vallahi bak, bak işte bak burada senin karşında yerin dibine geçecek.
Ay inşallah.
Hakanlara hırsız girmiş, duydunuz mu?
Aa!
Ya sorma.
Ya?
Hem de Makbuş da Nana da evdeyken. Bir de çocukları onlara emanet ediyoruz. Ne akıl ama. Birinin aklı gidip geliyor, öteki de delinin teki.
Merve, ben çok acıktım, hadi yemeğe çıkalım.
Ben yedim.
Tamam o zaman.
Ah, ay evladım sen aç mısın? Zaten pek süzüldüm bugünlerde. Baksana suratın kaşık gibi kaldı. Ee, evde doğru dürüst bir şey pişmeyince olacağı bu.
Aman anne başlama ne olur.
Aa, evladım bak kim var burada? Asiye teyzenin küçük kızı Gülten'i hatırlamadın mı?
Yo.
Aa, aşk olsun Volkan. Aa, ama tabii o zaman küçücük bir kızdı. Baksana kocaman olmuş.
Merhaba.
Merhaba.
Annesi rica etti staj yapsın diye buraya getirdim.
İyi etmişsin. Merve, yemeğe geliyor musun canım?
Ben yedim.
Anne sen de aç mısın?
Ay evladım bak kalbim ne kadar temizmiş. Ben de gelirken ufak tefek bir şeyler getirmiştim. Ay ne işiniz var dışarıda?
Aa.
Cevizli kek var.
Aa, cevizli kek mi? Bayılırım.
Biraz da sarma var.
Aa.
Ha, gel gel.
Aa.
E bir sefer tasınız eksik.
Hmm.
Hmm.
Volkan güzelmiş değil mi?
Oh, ye yavrum, afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Size sağlık.
Şundan da alın.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Oo, afiyet olsun, bölmek istemem ama yarınki inşaat toplantısı için dosyaları almanız gerekiyor.
Alsana şuradan.
Akşam incelersiniz. Hı. Kim yaptıysa ellerine sağlık.
Çekil.
Aa, aa.
Ne oluyor buna?
Ne bileyim. Ne oldu buna?
Merve!
Aferin kızım, çok iyi gidiyorsun. Önce Hakan ve Volkan'ın gözüne iyice girmelisin. Kendini sevdir. Bir dediklerini iki etme. Simge salağın teki zaten. Onunla arkadaş olman uzun sürmez. Ama bu benimkisi pek şeytandır. Onun için pek dikkat et, olur mu yavrum?
Sen merak etme Nermin teyzeciğim.
Bak şimdi beni iyice dinle. Şimdi...
Ne oluyor ya? Bu muhasebecinin de bazen aklı duruyor.
Öncelikle şirkette olup biten her şeyden beni haberdar edeceksin. Özellikle de Merve'nin harcadığı paralardan mutlaka haberim olmalı. Anladın mı benim güzel kızım?
Hiç merak etme sen Nermin teyzeciğim.
Böylece benim de ikide bir de buraya gelmeme gerek kalmaz. Gördün işte Volkan'ım, süzüldü yavrum. Sen onu burada kendi ellerinle beslersin artık. Ha, bir de Merve'nin yaptığı işleri şöyle iyice bir karıştırmayı ihmal etme. Kadının yeri evidir, öyle değil mi? Burada işleri beceremeyince mecburen evde oturur.
Hmm.
E kırsın dizini de oğluma kadınlık yapsın, öyle değil mi?
Çok haklısınız Nermin teyzeciğim.
Haklıyım tabii. Hadi yavrum, göreyim seni.
Hadi ben de bir güzel döveyim seni. Gel gel gel.
Aa, aa, ay, ay dur.
Gel Volkan!
Aa, aa,
Yetiş! Bunlar ocağımıza incir ağacı döküyorlar. Seni ajan seni, seni F B I seni, seni MİT özentisi.
Ya ne oluyor?
Parçalarım kız seni.
Hayatım ne oluyor?
Volkan! Bu kız, bu kız ajan çıktı.
Tamam. Tamam.
Bu kız N G H S'den çıktı.
N G S dene.
Nermin Gizli Haber Alma Servisi.
aa.
Anne!
Dökül, her şeyi duydum. İnkar edemezsin. Ay kalbim pırpır atıyor benim.
Tamam canım, tamam hayatım.
Panik atağım tuttu. Benim başımı yedin bu gençliğimle.
Evet anne. Ah, al.